Kızım kıyafetlerini hazırladım anneciğim. Hadi gidelim artık, geç kalacağız. Tamam mı anneciğim? Hadi. Hadi bunları giy aşkım. O elbiselerle dışarı çıkamazsın anneciğim. Dışarısı soğuk olur annem. Güneş olsa da soğuk burası. Ankara ya. Şimdi zıpla bakalım kıyafetlerin üzerinde. Aa, çok güzel oldun anneciğim. Hadi şimdi saçlarını yapalım. Gel 1, 2, 3 yapacağım. Saçların olacak, tamam mı? Okus pokus. Okus pokus. Ah, Kadriye çok güzel oldun kızım. Ay çok şirin oldun kız. Döner misin şöyle? Arkadaşlar da hem merhaba bir de. Merhaba arkadaşlar. Şöyle dön arkadaşlarına göster. Hadi.
Benim arkadaşlar
Arkadaşları çok güzel olmadı mı Kadriye?
oldu.
Evet. Hadi.
Olmadı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
O zaman
Nereye?
market gidiyoruz.
Evet. Sonra da markete gidiyoruz arkadaşlar.
Alıyoruz.
Kadriye'ye abur cubur alacağız.
Artık.
Evet.
Artık.
Kadriye hazır mısın anneciğim?
Açalım.
Gidebilir miyiz aşkım?
Gidelim.
Hadi biz gidelim artık. Aa, kızım Pepe'yi sen kaldırmadın mı? Ah. Bu ne geziyor orada? Anneciğim Pepe orada ne geziyor?
Sen al.
Ben mi alayım?
Evet.
O sihirli mi?
Sihirli.
Gel bakalım bakalım. Yok ya, Pepe sihirli değildi.
Sen al.
Gel, gel gidelim alalım gel. Gel. Onu yerine katalım. Oyuncak yerine katalım anneciğim. Al onu oyuncak yerine kat. Hadi. Ah attı seni bak, gördün mü Pepe? Hadi şimdi. Hadi kızım montunu giydirdim. Hadi gidelim anneciğim. Hadi gidelim aşkım. Bekle kızım beni. Hadi çıkalım şimdi aşkım. Hadi ışıkları kapatalım. Hadi. Ne oldu Kadriye? Niye dordun? Ah, Pepe ne geziyor orada? İçerideydi.
İçerideydi.
Ne geziyor orada ya? Onu buraya bırakalım dur da. O arkamızdan geliyor ya. Onu bir yere atalım yine. Ver anneciğim onu şuraya atalım yine. Dur bekle, şuraya atalım. Atalım bunu buraya. Atalım orada kalsın. Biz yeri... Hadi biz gidelim yine. Hadi. Bekle beni, yavaş git. Yavaş anneciğim. Yavaş. Koydum Pepe'yi oraya bıraktım. Bekle beni. Hadi gidelim bakalım. Hadi gidelim artık. Geç kalma. Ah Pepe yine orada. Ya biz bunu oraya bıraktık. Hadi atalım şuradan aşağıya da. Atalım artık. Peşimizden geliyor ya. Attık. Attık Pepe orada. Hadi gidelim artık. Attık onu, gidelim artık hadi. Hadi.
Basalım kapıya. Hadi gel. Hadi gidelim anneciğim. Hadi inelim anneciğim. Yavaş yavaş in anneciğim. Ah, Pepe yine orada. Ya biz onu aşağıya attık. Ya korkmaya başladım artık ya, peşimizi bırakmıyor bizim. Ya Pepe git ya. Korkuyorum artık ya. Al onu. Şuraya ağaçların oraya bırakalım. Gel. Şuraya ağaçların üzerine bırak. Hı. Oradan seni köpekler alsın yesinler. Evet, düzgün bırak. Köpekler alsın seni yesin Pepe. Bir daha peşimize gelme. Tamam mı? Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz hadi. Peşimizden gelmez artık herhalde. Kediler köpekler onu yer parçalar. Tamam mı anneciğim? Evet. Hadi gidiyoruz. Hadi yürü kızım. Hadi geç kalıyoruz hadi. Hadi geç kalıyoruz hadi. Bekle. Yavaş kızım. Ah Kadriye. Ya Pepe'yi biz oraya koyduk. Yine gelmiş oraya. Ya korkmaya başladım artık Pepe senden. Döv onu döv. Gelmesin o. Korkuyorum ondan ben ya. Ha, bunu atalım bir yere. Gel arabalarını oraya atalım. Gel. Gel gel arabalarını oraya atalım. Gel gelmesin peşimize. Peşimize gelip duruyor ya. Gel bunu oraya atalım, arabaların oraya. Gel. Aa, gelip duruyor peşimize. Gelme Pepe bir daha. At buraya. At onu. Attık onu. Oh, kurtulduk. Hadi. Gidiyoruz. Hadi gel. Şimdi parkın oraya gideceğiz anneciğim. Balon alacağız. Abur cubur alacağız sana. Geleceğiz.
Anne bu bebek.
Hadi gel anneciğim, geldik.
Anne çok mutluyum.
Çok mu hastasın anneciğim?
Dondurma yedim.
Dondurma yedin. Evet. Hasta oldun. Ya öksürüyorsun, gördün mü anneciğim? Ben sana ne dedim? Dondurma yeme dedim. Ama sen ne yaptın? Dondurmayı yedin, hasta oldun. Evet. Hadi gel anneciğim. Hadi geldik, hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel hadi. Hadi salıncağa git anneciğim. Hadi salıncağa git anneciğim hadi. Hadi salıncağa git. Ne oldu? Ah, yine mi gelmiş? At onu. Ya peşimizi bırakmıyor bu ya. Ben korkmaya başladım artık. At onu oraya. Herhalde. Attın mı yine? Yine peşimizden gelmez inşallah. Hadi biraz sallayalım seni arkadaşlar. Hadi şimdi hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın de arkadaşlarım. Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like'a basmayı da unutmayın. Hoşça kalın.